Hipodrom nokta com'da kampanyaların gecesi gündüzü yok. Tevziye ek kampanyası geri dönüyor. Hipodrom nokta com gündüz altılısında tevziye ek bir milyon veriyor. Yeter mi? Hipodrom nokta com yüzde yetmiş beş yetmez diyor. Akşam koşularında ganyan, ikili ve çifteye yüzde yirmi beş ek kazanç veriyor. Fark atan heyecan hipodrom nokta com'da yaşanıyor. Hipodrom nokta com at yarışı burada oynanır.
Padok Global'den hepinize mutlu günler değerli yarışseverler. Bugün yirmi üç Mayıs Cuma ve her cuma olduğu gibi sevgili Alp Adıyaman'la karşınızdayız. Bugün Birleşik Krallık veya Güney Afrika değil, Amerika yarış programında Santa Anita'yı konuşacağız. E, bu hafta böyle bir takım değişiklikler oldu. E, Alp de on parmağında on marifet olduğu için de e, Amerika yarış programı konusunda da kendisinin bilgilerinden, analizlerinden faydalanmak istedik diyelim ve e, hoş geldin Alp. Nasılsın? Bugün bizi Santa Anita'da neler bekliyor?
Abi öncelikle selamlar, sevgiler. Hem güzel sözlerin için teşekkür ederim hem de bütün yarışseverlere güzel bir gün diliyorum. Ee, Santa Anita programları tabii ki az atlı yarışlarla genellikle e, bizim programlarda geç saatlerde yarışseverlere sunulan bir e, yarış programı. Bugün de çok az atlı bir yarış programı var. Yine çok fazla çıkan atın olacağı bir program olmayacaktır diye düşünüyorum. E, çok da zor bir program yok esasında. Zaten hani küçük kurgulara da müsait bir program. Ben de bunu hem misli e, yapmak isteyen yarışseverler için bir e, şablon önereceğim. E, koşuları yorumlayarak hem de daha e, sürprize açık koşulardan kısa kısa bahsederek yarışseverlerin bugün bir problem yaşamamasına yardımcı olmaya gayret göstereceğim. E, yarış hazırım programı anlatmaya.
Evet, e, çok teşekkür ediyoruz. E, az sonra konuşmaya başlayacağız. Hatta ekrana da getirelim. Altı koşulu bir yarış programı bizi bekliyor. Tabii ki e, koşular çok geç saatte başlayacağı için e, çıkan at noktasında e, biraz güncelleme yapmak zor olabilir. E, az atlı koşular ama zaman zaman çıkan atlar da olabiliyor Santa Anita'da. Birinci koşu yirmi üç sıfır sıfırda başlayacak. Altı koşulu bir program var. İlk ayakla başlayalım. Şartlı mücadele üç ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre çim pistte olacağını söyleyelim. beş atlı bir e, yarış bizi bekliyor. Özellikle iki numaralı The Old Nine yüzde elli yedi ile şu an için tabii ki ciddi bir A G F oranına sahip. Bakalım neler söyleyecek ilk ayak özelinde sevgili Alp Adıyaman.
Evet, e, çok doğru bir yere değindin abi. Şimdi ilk tabii yirmi üçte başlayacak e, altılı ganyan ilk koşu. Dolayısıyla o saate kadar e, A G F oranları değişecektir ama ben de The Old Nine'ın aslında yüksek A G F çıkma ihtimalinden bahsetmiştim. E, hipodrom nokta com'daki yazılarımda, yorumda, yorumlarımda da okuyabilirler yarışseverler. Şimdi bu at son yarışını e, Maiden mücadelede beyaz bayrak kaynağı yaparak kazandı bu pist mesafede. Fakat o gün ilk dört yüzü yirmi dört küsürle geçmiştiler. Yani bin üç yüzün ilk dört yüzü yirmi dört küsür Amerika yarışlarında çok çok böyle Kentere'ye yakın bir e, derece o mesafe için. E şimdi haliyle e, aslında çok da böyle aman aman seri süratli güçlü bir kaçak at değil. E, burada beş numaralı Navy Jack isminden ben çok çok iyi bir yarış bekliyorum. Her ne kadar e, son koştuğu yarışlarda çok eksik gibi gözükse bile beş numaralı Navy Jack esasında bu at bugün kapalı gözlük takısı alarak buraya geliyor ve dış kulvar çekmesi çok büyük avantaj. E, bu at İngiltere'de kazandığı bir yarış vardı Sandown'da, önlere yakın giderek kazanmıştı. E, şimdi bu atın özelliği e, aslında bugün Santa Anita gibi programlarda, pistlerde böyle az atlı yarışlarda bunu sıkça görebiliyoruz. Bir at çok süratli olmayabiliyor. İçeriden çıktığı için kafayı almak isteyebiliyor. E, ama beş numaralı Navy Jack dışarıda ağır bir start bile alsa ben kendi stilinde doldurup öne gelip kaçan atın dışını tutacağını düşünüyorum. Kapalı gözlük takısı da almış. E, bence bugün sınıf olarak da daha alt bir sınıfa gelmiş. Yani son yarışı daha üst sınıfta bir yarıştı. Ben bugün Navy Jack'ten ki bu arada e, bu atın hani şöyle bakacak olursak Navy Jack'in buradaki e, rakiplerine sadece beş rakibi var kendisi hariç. E, Nisan ayından sonra yaptığı Mayıs ayında da üç tane işi var. Hatta Nisan'ın sonunda da bir işi vardı. E, belli bir idman çalışmasıyla da buraya geliyor. Ben Navy Jack'ten çok çok iyi bir yarış bekliyorum bu koşu özelinde. Çünkü hakikaten son üç yarışı çok çok üst sınıf yarışlardı bu koşuya kıyasla beş numaralı Navy Jack'in. Yani dediğim gibi Old Nine'da kafayı alması ihtimal yine son yarışında olduğu gibi kafayı alırsa da bir beyaz bayrak aynı yarışı daha yapabilirim. Evet, rakipleri çok fazla onu boş bırakırsa yine yapabilir. beş ve iki numaralı atlar benim ekonomik kurgularda ve misli kurgularda e, burada iyi yeterli gördüğüm iki isim. Ama daha geniş oyunlar yapanlar bu koşuda beş at var zaten, kapatmaya gitmeleri gerekir. Çünkü hakikaten bu iki at eksik kalırsa koşunun karışma ihtimali çok yüksek. Çünkü koşunun şartı birden fazla yarış kazanmamış atların koşabilmesi, haliyle çok tecrübesiz ve alt sınıf isimler bir arada.
Evet, günün ilk ayağıyla alakalı kapatmaya kadar gidilebilecek bir koşu olduğunun altını çizdi sevgili Alp Adıyaman. beş iki dört üç bir şeklinde sıralamayla birlikte bu koşuyu kapatabilirsiniz değerli yarışseverler. yirmi üç otuzda günün ikinci koşusu, ikinci ayağı var. üç ve yukarı İngilizler, e, kısraklar yarışacak bu koşuda. bin iki yüz metre kum pistte toplamda beş at var. Yarış hayatının ilk koşusunu kazanıp gelen beş numaralı Good Night Lenny'e bu koşuda da yüzde kırk yedi ile e, A G F tablosunda ilk sırada ve en yüksek handikap puanına da sahip. yetmiş yedi günlük bir arası var. Bu grupta en fazla araya sahip olan at beş numaralı Good Night Nelly'e. Bakalım hem bu atla ilgili hem de diğer atlarla ilgili neler söyleyecek sevgili Alp Adıyaman.
Şimdi bin iki yüz metre mesafeli bir mücadele, kum pistte süratli bir yarış olacak. E şimdi bu süratli yarışta bir numaralı Maniye son yarışında aslında startla beraber bir öne çıkma niyeti vardı. Ama öne çıkamadı bu at ve e, nihayetinde de koşuda daha sonrasında dışarıya çıkmaya çalışıyor düzlükte. Çıktı da aslında ama e, yani çok etkili bir sprint yapamadı ve Koşudan ikincilikle ayrıldı. Şimdi e, aslında bugünkü koşuda e, Meniye çok süratli bir isim değil. İç kulvar e, çekmesine rağmen. Bu da bu tip yarışlarda şöyle şeylere sebebiyet verebiliyor. İçeriden çıkan at, e, dışından dolduran atların arkasında bir anlamda böyle bir kafese alınıyor ve bu kafesin içerisinden çıkma şansı olmuyor. Çünkü öndeki atlar da bu tip kısa mesafelerde kesmeyebiliyorlar. O yüzden Amerika'da bir kulvar aslında e, kaçak bir at değilseniz, çok süratli bir at değilseniz ya da yarış virajda başlamıyorsa çok büyük bir avantaj değil. Hele de böyle kısa mesafeli yarışlarda, uzun mesafelerde biraz daha koşuda atların arası açıldığı için mesafelerden dolayı atlar yol bulabiliyor ama kısa mesafe yarışları daha kalabalık gittiği için ve gruplar çok birbirinden kopmadığı için de bir kulvar dezavantaj oluyor. Bu bağlamda bir numaralı Maniye'nin içeriden çıkması çok dezavantajlı. üç numaralı Nancy Griffith ve beş numaralı Goodnight Nelly'ye ise dışarıdan çıkıp etkili bir e, şekilde önlere akabilecek kulvarları olsa da bunlar da aslında baktığımız zaman e, kaçak isimler değiller. E, burada kaçak isim kim diyecek olursan abi, yani burada belki dört numaralı Koyfur. Yani dört numaralı Koyfur bence e, net bir kaçak isim e, burada. Ha, üç numaralı Nancy Griffith de e, son yarışlarında kaçamamış ama ondan önceki yarışlarında kaçıyormuş. Ben, ben üç ve dördün kafaya gitmesini bekliyorum. E, muhtemelen kafayı dört alır gibi geliyor bana ama üç de kafayı alabilir daha içeriden çıktığı için. E, Goodnight Nelly de yine dışarıdan önlere dolduracağını düşündüğüm bir isim. Haliyle ben burada dört numaranın çok bitirebileceğini zannetmiyorum ama üç ile beşin ayakta kalma ihtimallerini yüksek görüyorum bu koşu özelinde. Ama geriden de hani bir numaralı Emen, e, Meniye'de bir sprint yapabilirse, yolunu bulup çok kapanmazsa e, yani bu koşu beş üç bir, üç beş bir bu şekilde bu üçünün arasında olur diye düşünüyorum. Yarışseverler hem ekonomik hem de geniş kurgularında bu koşuyu üç beş bir yaparak bence kapalı kadar rahat geçebilirler diye düşünüyorum.
Evet, günün ikinci ayağında üç at arasında geçmesi e, muhtemel olan bir yarış olduğunun altını çizdi sevgili Alp. üç beş bir ya da beş üç bir şeklinde sıralamayı oluşturabilirsiniz değerli yarışseverler. Geldik üçüncü ayağa, altı atlı bir koşu, üç ve yukarı İngilizlerin şartlı mücadelesi. Toplamda altı atımız var söylediğimiz gibi ve form grafiği birbirine yakın isimler söz konusu. Özellikle de iki numaralı Fast Service biraz rakiplerinin önünde yer alıyor ama e, genel olarak günün zor koşularından biri gibi duruyor. Bakalım zoru nasıl kolaylaştıracak sevgili Alp Adıyaman.
Çok alt sınıf bir yarış, çok haklısın abi. bin altı yüz metre mesafe viraja çok yakın başlayan bir yarış. Ben bu koşuda zorlu bir koşu olmasına rağmen bir banko seçtim. altı numaralı Sunset Storm. Şimdi bu at son yarışını aslında bu mesafede, bu pist ve mesafede koştu burada. Ee, ve o koşuda sekiz yüz kırk yedi geçti. O, oldukça sert tempoda gittiği bir yarıştı. O yarış sekiz yüz kırk yedi geçti. dört yüz yirmi üçtü, sekiz yüz kırk yedi idi, bin iki yüz bir on iki idi. Ee, bin dört yüz bir yirmi altı idi. Yani aslında baktığımızda son bin dört yüz derecesi hariç, e, çok sert tempolarda gittiğini söyleyebiliriz.
bin altı yüz yarışı için ortalama ve üzeri tempolarda geçtiği bir ilk sekiz yüz var. yirmi üç kırk yedi çok süratli giden bir yarıştı ve o yarışa sadece altı gün arayla gelmişti bu at. E şimdi o günkü yarışından sonra buraya geldi ve burada, e, bu arada burada iki numaralı Fast Service mesela kağıt üzerinde şu anda şu dakikalarda A G F durumda olsa bile o gün o tempolara rağmen Fast Service gelip de bu atı atlayamamıştı mesela. E, bu koşuda üçüncü olmuştu bu atın arkasında. O sırasında Fast Service bir yarış daha koştu. E, Storm, Sunset Storm bekleme yaptı. Yani bir, böyle bir araya girdi bir, bir ay kadar. Şimdi bir ay geçti. E, Mayıs ayında yaptığı bir tane galobu var. Son galobu on altı Mayıs tarihinde yapmış geçtiğimiz hafta. altı yüz otuz altı kırk ki o günkü galop yedi at içerisinde o mesafede o gün galop yapan atlar içerisinde birinci sırada çıkmış. En hızlı galop çıkmış. E, altı yüz otuz altı yani Santa Anita'da güzel bir galop, kötü bir galop değil. E, mesafe tekrar bin altı yüz ısrar ediyor. Bugün ben kafaya alacak bir isim göremiyorum. E, çok net bir şekilde startla beraber dışarıdan çıkıp kafaya alacağı bir senaryo var burada. E, bir apranti indirimi de var. Apranti indiriminden dolayı da rakipleri elli yedi kilo siklette taşırken kendisi elli dört kilogram sikletle koşuyor burada. Ben Sunset Storm'un güzel bir beyaz bayrak aynı yarışı yaparak bugün, e, potayı önde geçeceğini düşünüyorum ve günün bankosu olarak yarışseverlere öneriyorum.
Evet, altı numaralı Sunset Storm, ee, sevgili Alp Adıyaman'ın bu koşuda banko olarak geçtiği isim altı numaralı Sunset Storm hem normal hem geniş kurgularda yer alabilir. Dördüncü koşu sıfır sıfır otuzda üç ve yukarı İngiliz kısraklar yarışacak. yedi atımız var bu koşuda. Alp, neler söylersin günün dördüncü koşusuyla ilgili?
Evet, altı numaralı Agro eğer ki hani olur da koşudan çıkma vesaire durumu olmazsa çok ağır favori olacağına inandığım isim yarış saatine yakın. E, dolayısıyla şimdi şöyle bir isim altı numaralı Agro çok süratli bir isim. Gruptaki yani sürat gösteren tek isim diyebiliriz. Ha, şöyle bir detay var. Bu tip maiden satış koşularında şimdi koşan atlara bakacak olursak mesela bir numaralı Parade Down Broad e, bir, son yarışını bin yüzde koşmuş. iki numaralı Lady Rider son yarışını bin yüzde koşmuş. İşte dört numaralı Wishful Winker son yarışını bin yüzde koşmuş. E, beş numaralı Jafar Girls son yarışlarını bin metre mesafede koşmuş. Şimdi bu atlara kıyasla Agro son iki yarışında kaç, son yarışına kaçmıştı. Evvelden kaçtığı yarışlar da vardı ama bunları bin altı yüzde koşmuştu ağırlıklı olarak. Son yarışta bin altı yüzdeydi. Ha, bin iki yüzde de kaçtığı bir yarış vardı ama çok süratli giden bir yarış değildi. dört yüz yirmi üç geçirmişti. Çok öyle aman aman sürat gösteren bir isim değil yani kısa mesafede. E şimdi Agro son yarışında çok sert tempoda gitti. bin altı yüz metre mesafede ıslak sahada koştu o yarışta. Bir sesim sekiyor mu abi senden? Sanırım mikrofondan kaynaklı bir...
Yani şu an ben sağlıklı bir şekilde duyabiliyorum seni.
Heh, tamam, tamam. Bana o zaman öyle geldi. Şöyle abi, e, devam edeyim o zaman. altı numaralı Agro son yarışta çok süratli tempoda gitti. Haliyle süratli tempoda gittiği o yarışın sonunu getiremedi. Yani dışındaki at dağıldı ama kendisi biraz ayakta kaldı. Sonlarda son elli metrede boyunla mağlup oldu rakibine. Şimdi bugün iki senaryo var. Agro kafayı alacak ve bugün, e, önde onu kimse rahatsız etmeyecek son yarışında olduğu gibi sekiz yüzde kırk altı değil de kırk yedi geçmesi halinde, e, zaten koşuyu kazanacak. Ama olur da kısadan uzuna gelen bu atlar, e, bir serilik gösterirlerse işte o zaman işin rengi değişecek. Çünkü Agro o zaman, e, yine son yarışına benzer bir yarışla bu sefer kesebilir. E, kesmesi halinde de bu koşu karışmaya çok müsait bir yarışa dönüşebilir. Şimdi ekonomik ve misli kurgular yapanlar altı numaralı Agro'ya inanmak zorundalar. Çünkü hakikaten kağıt üzerinde bu yarış yüzde seksen Agro'nun önde kaçıp beyaz bayrak ayna yaptığı bir yarışa daha yakın. Ama işte karışması ihtimalinde ise bu yarışta, e, kapatmak gerekecek. Çünkü hakikaten Agro'nun haricinde herhangi bir at herhangi bir, e, yarış yapabilir. E, yani yedi numaralı Siempre Naman son yarışında Agro'nun arkasında bitirmişti. Üçüncü, e, olmuş, iki, üçüncü olmuştu. Ama çok böyle aman aman bir yarış yapmamıştı. Yani Agro durmuştu, o da durmuştu. E, bugün daha etkili koşabileceği bir senaryo yok. Ama hani altı yedi, e, şeklinde, altı dört beş yedi şeklinde bir öncelik sıralaması yapabilirim. altı dört beş yedi üç iki bir de bu koşuyu kapatmaya kadar götürenler için bir sıralama olabilir. Dediğim gibi bu koşuyla ilgili yorumlarım bu şekilde.
Günün dördüncü koşusunda kapatmaya kadar gidilebilecek bir koşu olduğunun altını çizdi bir kez daha Alp Adıyaman. altı dört beş yedi üç iki bir şeklindeki sıralamayla birlikte bu koşuyu özellikle geniş kurgularda kapatabilirsiniz. Beşinci koşu sıfır birde üç yaşlı İngiliz kısraklar yarışıyor. bin iki yüz metre çim pistte altı kısrağın mücadelesine tanıklık edeceğiz. Bir numaralı Prime and Ready yüzde otuz altı ile şu an için A G F tablosunda ilk sırada. Bakalım e, hem bu at hem de diğer atlar nasıl bir birincilik mücadelesi verecek. Sevgili Alp'e tekrar geri dönelim beşinci koşu için.
Teşekkür ederim abi. Şimdi bu koşu bugün yani son dönemde Santa Anita'daki en yüksek, e, ikramiyeli yarışlardan biri olabilir. yüz bin dolar değerinde bir mücadele. Alt sınıf bir grup tabii ki yine ama yani en azından, e, son dönem içerisinde daha kaliteli atlar bir araya gelmiş durumda. E, gelecek vadeden birkaç isim var en azından bu seviyeler için. iki numaralı Proud Starlet benim yüzde şu an altı A G F gözüküyor ama tabii ki değişecektir. Çok önde tuttuğum ve favori gördüğüm bir isim. Çok iyi yarış bekliyorum. Bu at ilk startında Del Mar'da bin yüz metre kum pistte bir, e, beyaz bayrak aynı yarışı yaptı ve kolay bir galibiyete u-, uzandı o gün için. Akabinde bin dört yüz metre mesafede Del Mar Derbi'de koştu. E, o günkü yarış tabii seviyesinin çok üzerinde bir yarıştı. Henüz ikinci yarışına çık-, çıkan bir at için, at için. Çünkü yani baktığın zaman, e, Del Mar Debutant Stakes grup bir mücadeleydi o koşu. E, Del Mar'da bir derbiydi. Yani iki çok Kariyerinin başındaki atlar için bir derbi diyebiliriz. E, şimdi o yarışta tabii ki grup bir seviyesinin altında kaldı ve e, bir serilik gösterse de kesti ve e, koşudan tabela dışında ayrıldı. Akabinde koştuğu yarış da yine bir stakes mücadeleydi. Burada bin iki yüz metre mesafedeydi. E, tıpkı bugün olduğu gibi sadece kum pistteydi o yarış. E, ve o yarıştan da çok kötü bir yarış koşmadan bence üçüncülükle ayrıldı. Kazananın biraz gerisine kalmış olmasına rağmen. Şimdi buraya gelirken ilk kez çime çıkıyor ve Lasix ilacı almış. Aradan dönüyor tabii ki. Aradan da dereceli galoplarla dönüyor. Yani bini birlik bir sürü işi var son dönemde yaptığı. Son işi sekiz yüz kırk sekiz olmuş on sekiz Mayıs tarihinde. Eğer ki çim pistle ilgili bir sorun yaşamazsa içeriden çıkmak olma, çıkacak olmanın vermiş olduğu bir şeyle, e, hızla da ve avantajla da e, bariyeri alıp ka-, beyaz bayrak aynı yarışı yapmayı deneyecektir diye düşünüyorum Proud Starlet. Ama burada bir detay var. dört numaralı Prime. Şimdi Prime kaçak bir isim ve, e, ama bin altı yüze kaçan bir isim. Kısada serilik gösterebilir mi? Ben pek emin değilim. Ama eğer kısada serilik gösterebilirse başına bela olabilir Proud Starlet'ın. İşte o senaryo birazcık sıkıntılı olabilir. E, çünkü özellikle yine üç numaralı Some, Someday Lady de var. Kısada serilik gösterebilen atlardan bir tanesi ama daha tabii alt sınıf sevi-, seviyelerden buraya geliyor. E, ya bu iki at başına bir bela çıkartmazsa Proud Starlet'ın, ben Proud Starlet'tan bir beyaz bayrak yarışı bekliyorum ama bir at gelecekse geriden üç, altı numaralı Favor to You son kazandığı yarış burada pist mesafede maiden mücadele ama kötü bir yarış değildi. Çok etkili bir sprint yaptı, e, ve koşuyu burunla kazanmayı başardı. E, burada yine etkili bir yarış koşmasını bekliyorum altı numaralı Favor to You'nun. Son işi de bini bir olmuş on yedi Mayıs tarihinde yine. Daha öncesinde bini elli dokuzluk işi de var, e, yine Mayıs ayı içerisinde. Akabinde bir numaralı Prime and Ready, her ne kadar bakacak olursak yani koştuğu yarışlarda böyle, e, alt sınıflardan yukarılara doğru geliyor yavaş yavaş ve son yarışında burada çok yakın farkla bir boy geride üçüncü, dördüncü olmuştu. Üçüncü, dördüncülük için potaya girmişti. Bir önceki yarışı ikincilikte. Ondan önce iki tane yarış kazanmıştı arka arkaya. Maiden ve, e, şartlı yarışlar arka arkaya. E, bugün iç kulvar ama sekiz yüz kırk yedilik son galobu çok güzeldi. E, iç kulvarda yine bir kafese alma durumu olabilir. Çünkü dışına dolduracak isimler var. iki numara, üç numara, dört numara gibi. Dışarıdan gelecek altı numara var keza. Çok bariyerde kalırsa bir sıkıntı yaşama ihtimali var ama eğer bu sorunu yaşamazsa bariyer dibinden çıkma noktasında Prime and Ready'den de etkili bir yarış ben bekliyorum. Son yaşında o da öne gitmeye çalışmıştı ama gidememişti. Ee, gidemeyince de dışarılara çıkmak zorunda kalmıştı. Biraz da gecikmişti ama nihayetinde çok da etkili bir sprint yapamamıştı. Ha, bu üç at ön planda iki, altı, bir. Ama bir sigorta yazmak isteyenler olursa beş numaralı Little Mo'yu da ilave edebilirler. Little Mo da, e, uzundan kısaya döndüğü son yarışında, e, kum pistte biraz eksik kalmıştı ama aslında baktığımız zaman çimde koştuğu kazandığı yarış vardı. Bugün çimde tekrar etkili bir yarış koşabilir Little Mo.
Evet, beşinci koşuyla alakalı da değerlendirmeler bu şekildeydi. iki altı bir beş günün beşinci koşusu beşinci ayağıyla ilgili bu şekilde çalıştı sevgili Alp Adıyaman. Evet, kapanış koşusu sıfır bir otuzda olacak bir maiden satış koşusu bu koşu. üç ve yukarı İngilizler bin yüz metre kum pisti olacak ve toplamda yedi at var. Neler söylersin kapanış ayağında? Söz tekrar sende.
Evet, şimdi şöyle, bu koşuda yine agro yarışı gibi, yani dördüncü ayakta yorum yaptığım gibi bir yorumda bulunacağım. Bu koşuda da yani ya tek atılacak misli ya da ekonomik oyunlarda ya da kapatılacak. Çünkü şimdi dört numaralı Far Overloaded koşunun en süratli ismi, yani sürat gösteren tek isim diyebiliriz hatta bu koşu özelinde. Son iki yarışını bu pist ve mesafede koştu. Ee, pardon yani bin iki yüzde koştu burada ama nihayetinde bugün de yüz metre daha kısalmış yarış. Şimdi bu yüz metre kısalan yarış lehine olabilir. Çünkü son yarışında, yani daha doğrusu sürat gösterdiği her yarışında sonlarda kesen bir isimdi. Daha evvel bu pist ve mesafede koştuğu ve ikinci olduğu bir yarış da vardı. Orada da dört boy yemiş kazanan attan. Yani bugün şimdi Far Overloaded çıkacak, kafayı alacak e, ve e, beyaz bayrak aynı yarışı yapmayı deneyecek. Grup çok kötü yine bir kere daha, koştuğu grup yine çok kötü. E, bitirebilirse kazanmış olacak. Bitiremezse de geriden gelen bir isim onu yine avlayacak. Hani her yarışta bu tip atlar vardır her programlarda. Bitirebilir mi? Bitirebilir ama bitirmezse de hangi at gelir dersen gelecek bir at da gözükmez ama illaki geçen bir at da olur o atı. Dediğim gibi ekonomik ve misli kurgularda dört numaralı Far Overloaded tek bırakılabilir. Ha, biraz at yazalım yerimiz var diyenler olursa öncelikli olarak üç numaralı Pax a Punch ki hani geriden gelme ihtimali olanlardan bir tanesi bu belki ama koştuğu yarışta da çok ortaya bir şey koyamıyor. Bir de bir numaralı Master Jockey, Master Jacks ilk defa yani iyi diş edildikten sonra üç Mayıs iyi diş edildi. yirmi yedi Nisan'da koşmuştu son yarışını. İyi diş edildikten sonraki ilk yarışına koşuyor. Genelde de bu tip atlar için bir iki yarış görmesi, hani birinci değil de ikinci yarışında daha performansının üstüne koyar diye bir yorum yapılır ama hani belki iyi diş edildikten sonra bugün biraz daha sürat gösterebilir. Biraz daha sinirinden, stresinden arınabilir. Sorunu varsa ondan arınmış olabilir. Ee, yani baktığımız zaman hani dört üç bir üçlüsü belki bir tık daha önde tutulabilir ama esasında dört numaralı Far Overloaded'ın tempoyu yapıp bitirme, bitiremediği senaryoda arkadan hangi at gelir hakikaten bir çıkarım yapmak şu atların performanslarına bakıldığında çok da e, mümkün gözükmüyor. E, ek, idmanlarına baktığımızda da öyle aman aman çok kaliteli idmanlarla buraya gelen bir at göremiyorum. Ya belki yedi numaralı Slave, Slave Scion hani yedi üç yüz kırk iki gün aranın ardından bir yarış görmüş. E, bugün aradan sonra ikinci yarışını koşacak. O yarıştan sonra da bir tane idmanı var sekiz yüz kırk sekizlik. Kötü bir idman mı? Değil ama e, o yarışın ardından burada iyi koşar diyebilir miyim? Çok da diyemiyorum çünkü hakikaten grupta öne çıkan bir isim yok. Dediğim gibi bu koşuyla alakalı yorumlarım bu şekilde. Ya dört tek olabilir ekonomik kurgularda. Biraz at yazmak isteyenler üç ve bir diyebilir. Geniş kurgularda da koşu kapatılabilir. Bugünkü programa yönelik yorumlarım bu şekilde.
Evet, ağzına sağlık sevgili Alp Adıyaman'la birlikteydik. Santa Anita Park'ı e, yorumladı bizim için. Son koşudaki sıralamasını da söyleyelim. dört, üç, bir, iki, beş, altı ve yedi şeklinde değerli yarışseverler günün son koşusunda Alp'in tercihleri. Evet, e, çok teşekkür ediyoruz Alp. E, var mı eklemek istediğin bir şey? Son sözlerini alalım, kapatalım.
Ben teşekkür ederim abi. Yani dediğim gibi yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Bugünkü programla alakalı tabii tahminlerimiz şu anda hem hipodrom nokta com'da hem de burada yaptık ama biliyorsunuz Amerika'da çıkan at sayıları çok fazla olabiliyor. Ha, bugün programda az at var ama, e, yarış saatinden kaynaklı orada da çıkan at sayıları çok geç açıklanıyor. Yani ortalama saat on birde başlayacak bu altılıda saat dokuz buçuktan sonra açıklanıyor Amerika'da da bu çıkan at tarihi, yani bizim Türkiye saatiyle. Dolayısıyla saat dokuz buçuk ve on gibi tekrar hipodrom nokta com'da tahminlerimi bir gözden geçirmelerinde fayda var. Eğer bir çıkan at olursa orada değişiklikleri gözlemleyebilir yarışseverler. Bu uyarıyı da yapalım.
Evet, çok teşekkürler. Padok Global'in bugünkü bölümünün de sonuna geliyoruz. Herkese bol şanslar ve şimdiden iyi hafta sonları. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Hipodrom nokta com'da kampanyaların gecesi gündüzü yok. Tevziye ek kampanyası geri dönüyor. Hipodrom nokta com gündüz altılısında tevziye ek bir milyon veriyor. Yeter mi? Hipodrom nokta com yüzde yetmiş beş yetmez diyor. Akşam koşularında ganyan, ikili ve çifteye yüzde yirmi beş ek kazanç veriyor. Fark atan heyecan hipodrom nokta com'da yaşanıyor. Hipodrom nokta com at yarışı burada oynanır.